Ben İhsan Kasım abiden işittim. Kaynağını bilmiyorum. Kaynak İhsan abi. Şimdi şöyle demişti. Mesela her günahın bir cezası var değil mi? Diyelim ki bir günah işledin bir, 10 günah işledin 10 cezası var. Efendime söyleyeyim ne yapar senin 10 tane sevabından yer götürür değil mi? Gıybet öyle değil diyor. Bir gıybet ettin değil mi? Mahkeme-i Kübra'da gıybet ettiğin şahıs hakkını istediği kadar alır diyor. Cenab-ı Hak ne kadar istersen al der diyor.
Yandık. Kul hakkı limitsiz.
Limitsiz. Onu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor. Artık adamın amelleri kalmayınca yalvarmaya başlıyor. Ne olur yeter artık, yeter artık falan. O ne zaman durursa o zaman hakkımı aldım derse bu kalıyor. Orada herkesin amele ihtiyacı var. Vallahi kendini kurtarmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu amel hani ateşi nasıl yok eder bitirir. Amelle yani ateş odunu nasıl yok eder bitirir. Bu gıybet de böyle ateş gibi odunu bitirir bitirir. Amellerini bitirir. Sen gece gündüz namaz kıl, iyilik yap vesaire. Kim için çalışıyorsun? Gıybet ettiğin adam için çalışıyorsun. <laughs>